Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşıma Advent Calendar yapıyorum. Evet, biliyorsunuz çok ünlü oldu bu Advent Calendar. Burada iki tane bileklik var. Şöyle iki tane. Bunlara bir iki yazacağım. Buraya bir bulmaca hazırlayacağım. Bulmacanın şifresini sadece size söylüyorum. Evet, şimdi neler yaptığımı sizlerle paylaşacağım. İlk önce bir masamın halini göstermek istiyorum size. Bakın bakalım nasıl bir masaymış. Evet arkadaşlar, masam böyle bir sürü bardak var, bir sürü eşya var. Görüyorsunuz. Burada dediğim gibi bileklikler var şöyle. Bunu kendim yapmıştım ama işte arkadaşım için yapıyorum bunu. Ondan sonra meyve bile ya da bir kalem de yapabilirim. Evet, merak ediyorsanız devamını lütfen izleyin. Böyle kişiler yapabilirim. Siz gene yapacağım. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bulmaca hazırlamayı düşündüm. Şöyle iki tanesi zaten göstermiştim. Şimdi şöyle koyayım. Şimdi bir bulmaca hazırlıyorum. Ve bunlar karışacak. Yani şöyle bir bulmaca. Hani böyle şeyler oluyor ya. Kutu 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 kutu. Aşağıya kutu kutu. Bir dakika, size isterseniz çizebilirim canım. Evet, şu an çok kötü çiziyorum. Çünkü acele ediyorum. Birinci kutu mesela. Mesela iki, üçüncü kutu şuradan şöyle beşinci kutu gibi gibi. Yani şöyle illaki ödevlerimizde bazen ya da bazı şeyler de olmuştur ya. Ben böyle yapmayacağım. Sadece burada bir şifre yazacak. Yani şifre gibi değil de bulmaca işte. Şöyle burada hani bazen toplama işlemleri öğretmen küçükken veriyordu ya ödevler. Öyle bir bulmaca diye düşünün. Şimdi onun için böyle bir kağıt var. Tabii bunlar burada karışacak. Ondan sonra 1, 2, 3 yazacağım. Acaba nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. 13 tane falan olması lazım galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sığmıyor. Ah, benim başıma gelenler. Şaka şaka sığdırırım ben onu. Her şey bir çözüm var. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bunun buralarını bantlıyorum. Bandım nerede canım? Burada canım. Hemen bu arada mesela bir şey yazacağım. Yanına bir tane harf yazacağım. Ondan sonra şuraya attıkça da karışacak o. Atacağım. Dediğim gibi değil yani. Atacağım bayağı. Ondan sonra da oradan işte 1, 2, 3 diye yapıştıracağım. Acaba doğru cümleyi bulabilecek mi? Ben de merak ediyorum arkadaşım. Okuldaki bir arkadaşım. Yapışmıyor arkadaşlar, yapışmıyor artık, ben bıktım şu bant meselesinden. Evet arkadaşlar, her videomda soruyorum. En sevmediğiniz bir şey yaparken şey ne? Ne olabilir? Belki bağcık bağlamaktır. Belki yine de iplik geçirmektir. Belki ben gibi bant meselesidir. Artık ben banttan bıktım, bant benden bıktı. Hayattan <laughs> bıktık. Çok güzel. Hayattan işte bakıyoruz. Ben hemen arkadaşlar şu bandı açıp geliyorum. Açılmıyor çünkü bu bant arkadaşlar. Ben de bir sıkıntısı var bu bandın artık. Hemen geliyorum. Şükürler olsun yarabbim, açtın. Yarabbi şükür. Şimdi tabii ben bunu yazacağım ama notlarımda, sözlerimde de bu şifreyi kullanılmayacak. Normalde illa ki bu şifreyi kullanırım. Sizce şifre ne? Yorumlarda buluşalım. Olur mu? Olur gibi bir ses duydum. Canlarım. Nasıllarım. Şöyle şunu bantlıyoruz. Bantımızı koyuyoruz. Ondan sonra ben hemen içine cümlemi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle Şu yazıyor. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum yazıyor. Hemen bunu katlıyorum. Şöyle bir katlayalım, böyle bir katlayalım, böyle bir katlayalım. Evet, şöyle. Tamam. Böyle notlar olacak. İçine hemen katıyorum. Şöyle kesiyorum ve küçük küçük olacağı için zaten küçük yapmam daha iyi. Şöyle renkli renkli yazacağım. Burada ne gibi harfler olacak onlardan. Ben hemen sayıyorum canlarım. 2 dakika sizi bekleteyim. Arkadaşlar 14 kelimeymiş. Nasıl yapacağım? Şu an direkt kadar fikrim yok. Ama sığacak artık, yapacak bir şey yok. Ondan sonra bir tane daha arada çalayım. Böyle uzatır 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 uzatırım. Şimdi oyun yazacağım. Şöyle ilk önce başlangıç. Şöyle. Tahmin edebiliyor musunuz? Acaba ne yazacağımı? Bence büyük ihtimalle tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü klasik bir şey. Yani klasik. Ama yine de arkadaşım için eğlenceli olacağını düşünüyorum. Siz böyle bir hediye alsaydınız mutlu olur muydunuz, olmaz mıydınız? Yorumlarda buluşalım canlarım. Şöyle, şöyle. Evet. Şey koymayı unutmadım değil mi? Çok ince oldu bunlara göre, bakar mısınız? Bu böyle, bu eğlenmiyor. Böyle bir sürü kutu yapacağım. Ve yaptığımda size hemen göstereceğim. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar içine yine notumu bıraktım. Şöyle bir de şey yaptım. Artık bayağı bayağı aklınıza geliyordur diye düşünüyorum. Bu nasıl çok basit diyeyim yani. Ama ben yine yaptım. Sonuçta amacımız eğlenmek değil mi? Yüz güldürmek değil mi? O yüzden yaptım yani, sıkıntı yok. Bayağı bir boniki banana, seni canan, boniki banana, bum bum bum. Şöyle bir tane daha kutu yapıyorum. Kutu yapılışı çok basit. Hemen ilk önce böyle bir kağıt alıyoruz. Ondan sonra şu kenarlarını pıt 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 yırtıyoruz. Pıt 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 pıt. Hoppa. Şimdi bu kağıdı şöyle katlıyoruz. Ondan sonra biliyorsunuz zaten bandımız yere düşmüş. Bunu biliyorsunuz. Ay. Evet, her zaman düştüğümü de biliyorsunuz zaten. Her zaman böyle olduğunu da biliyorsunuz zaten. Zaten biliyorsunuz zaten. Şöyle. Ben en iyisi şey yapayım. Şöyle şöyle bantlar keseyim. Oradan alayım. Ne yapayım yani? Biraz biraz bantları çıt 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 kesiyoruz. Evet arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın canlarım. Cansılarım. Cansılarım. Evet şöyle. Nerede? Makasımız. Arkadaşlar zaten bunu yapmak çok basit. Siz de sevdiğiniz bir arkadaşınıza böyle küçük hediyelerle bunun gülmesini sağlayabilirsiniz. Mutlu olmasına. Şöyle çok basit. İki tane bant kesiyorsunuz. Ondan sonra bir söz yapıyorsunuz ya da bir hediye koyuyorsunuz içine. Ondan sonra tık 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 diye işaretliyorsunuz. Yerleştiriyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi içine bir dakika.
Şimdi bir renk seçmemiz lazım. Evet. Şöyle içine at verdim gitti. Bu kadar. Ondan sonra içine güzel bir söz yazıyorsunuz. Bitiyor. Bu kadar. Sözü nereye yazacağımı bilemedim. Şöyle yazabilirim. Misal, değil mi? Şöyle bir şey. Böyle bir defterim vardı. Şurasını tabii kullandım. Yani nasıl bir defter diyeyim? Tam anlatamadım. Şöyle bir defter. Bunun içindeki çizimlerimi size göstereyim, yorumlara yazın. Birkaç tane çizimim var. 1, 2, 3 tane falan. Short videosu olur herhalde. Göstermemi istiyorsanız yazabilirsiniz. İsmini yazdım arkadaşımın ve kendi ismimi yazdım. Ay, uçtu. Şöyle. Nereye koydum? Nereye koydum? Şimdi hemen. Nerede buraya yapıştırdım bir bant? Her yer artık bant oldu. Her yer bant yapıştırıyorum. Her yer bant oldu. İyi. İyi. Böyle bir daha kağıt oldu. Bunu da hemen koyuyoruz. Tabii ki ilk öncelik kağıtlarımız bunlar olacak. Çünkü bunların içinde asıl hediyelerimiz var. Aslında biraz kötü bir Advent Calendar oldu. Ama yine uğraşıyorum. Beğenirse sevinirim. İnşallah beğenirler. Siz olsanız beğenir miydiniz böyle bir Advent Calendar? Yorumlara yazın. Ve acaba ne ismi yapıyorum, şifre ne, yorumlara yazabilirsiniz. Zaten videonun sonunda galiba görünecek. Ama videoyu sona götürmeden bilen var mı? Gerçekten yazsa zaten ben şey yaparım. İnanırım. Ama bak hile yapmak yok. Hileliği sevmem. Şöyle hemencecik. Cecik cacık. Cücük. Şöyle cik cuk cak. Arkadaşlar arada şu bant var ya. Bana gıcık olan bant. Yapışmıyor. Bana gıcık olan bant. Maalesef. Şöyle şöyle şöyle. Şunu şöyle bantlıyorum. Burası boş kaldı. Oraya bir tane daha bant. Arkadaşlar siz arkadaşlarınıza hediye yapmayı seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Ve arkadaşlarınıza hediye yapınca arkadaşlarınız mutlu oluyor mu olmuyor mu? Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle. Evet arkadaşlar bu arada bir bilgilendirme yapayım. Sınıf arkadaşlarımız biliyorsunuz organize vlogları çekiyorum. Orada sınıf arkadaşlarımız seçilecek. İleriki kademelerde. O yüzden birbirimize de arkadaş olacağız. Ve aynı sıralarda oturacağız. Yani hepimiz birbirimizi tanıyacağız. İleride isteyeceğim zaten isimlerinizi. Yani isimlerinizi zaten verdiniz de. Ne istiyorsunuz arkadaş, yani sıra arkadaş. Bazılarınızın arkadaşları zaten varmış. Onlar lisede ama şu an onları yapamıyorum ve aklımda da tutamayabilirim canlarım. Büyük ihtimalle canlı yayın falan açacağım. Artık ne zaman bilmiyorum. Bazen yani heyecanlanıyorum. Normalde yapacağım bir gün vardı. Daha önceden salı günü, dur. Pazartesi günüydü ya da pazar günüydü. Endişelendim yani yapamam diye. Ama yapacağım. Gerçekten bunu bir söyleyeyim dedim. Zaten birçoğunuz canlı yayın izliyor.
Evet arkadaşlar, arkadaşımla biz bir şey yapmıştık şöyle. Yani hani bir şarkı var ya. İki kalp atışı, iki kahkaha, seninle hayat koca bir şaka. En zor günde güler geçeriz. Dünya tek, biz ikimiz bazen peluş, bazen iyi meleğiz. Biz en çirkin, biz en güzeliz. Bazen akıllı, bazen deliyiz. Buralarda en güzel biz gezeriz. Böyle bir şey yapmıştık. Evet, o şarkının içinden dünya tek, biz ikimiz. Bizi yazıyorum. Şöyle. Sonra da hemen video, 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 bant, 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 hemen bant. Bant takviyesi lütfen. Arkadaşlar lütfen hemen yardım edebilir misiniz? Yoruldum. Evet, şöyle. Pıçık. Kestim, pıçık diye kesiyoruz. Şöyle. Şöyle. Bu da bitti. Şimdi ben hemen yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar gerçekten bu sabır işiymiş. Son 3 tane yapmam lazım. Ama çok yoruldum. Yani basit falan dedim de. Basit ama ben 16-17 tane yapınca gerçekten bittim. Çok yorucum. Bir de ben gece yaptığım için kitap okumam da lazım. Testi de çözdüm biliyorsunuz. Biraz geç yaptım. O yüzden yani çok yoruldum. Böyle hemen katlıyorum. Gerçekten yorucu arkadaşlar baya. Ay. Ve küçük küçük sözler yazdığım için de biraz zaman alıyor. Şöyle bant alabiliyorsunuz biraz. Kötü yanlarımız var. Arkadaşlar ben sabırsız olduğumda bayağı zor oluyor. Eğer sabırlı biriyseniz hemen koşun yapın. Hatta 30'luk 100'lük de yapabilirsiniz bu kadar sabrınız varsa. Ama benim maalesef bu kadar sabrım yok. Ama yapıyorum işte. Sonuçta sevdiğim kişi. Sevmediğim biri olsa bu kadar uğraşayım ya. Evet, şunu hemen şöyle. Koyuyorum hemen. Arkadaşlar çok yoruldum. Gerçekten basit bir iş değil. Bunu bin kere söyledim ama söylemem de lazım. Yani hemen yapıvereyim de bitsin gibi bir şey yok ortada. Bitmiyor yani. Aslında bence açılması eğlenceli olacak bence. Çok seviyorsanız, yani sabrınız çok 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 varsa binlik yapın bence. Hatta 365'lik yapın. Her ocaktan başlayın, ocakın birinden bir yıl her gün bir hediye, bir hediye açın. Normalde birinci gün birinci, ikinci gün ikinci, üçüncü gün üçüncü açılması lazım. Ama işte hiç kimse sabırlı değil o kadar. Merak ediyorlar içindekileri. Ben de merak ederdim yani. Anlayıpılsa.
Duramazdım. Aşk mama, aşk mama, aşk mama. Mesela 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 boy. Aşk mama, aşk mama. Ay yoruldum. Oh, bittim. Arkadaşlar siz tabii dinlene dinlene yapın. Ben dinlenmeden hemen yapı yapıveriyorum. Ama dinlenerek yapsanız belki de eğlenceli olur. Benim dinlenmeye şu anlık vaktim yok. O yüzden maalesef dinlenemiyorum. Dinlenirseniz yavaş yavaş yaparsanız yavaş yavaş yaparsanız mutlu olursunuz, eğlenirsiniz falan filan. Ama yavaş yapamıyoruz. Yavaş. Benim için bir vaktim yok. Yavaşlık bir vakit yok bende. Maalesef. <laughs> Şöyle bazı şeyleri göstermedim. Şu an i'yi yapıyorum. Acaba ne? Yorumlara yazın. Aslında acele getirdim ya ben. Getirmesem aslında belki de eğlenirdim. Ben 365'lik yapın kendinize. En azından küçük küçük bir hediyeleriniz her gün açılır. Ama benim o kadar sabrım yok. Haberiniz olsun. Sabır işi arkadaşlar. İsterseniz bir mesela onluk yapın. Gerçekten sabır işi olduğunu 2 dakikada anlıyorsunuz. Hatta 20'lik yapın. Anlarsınız yani. Bunları bantlayacaksın da ondan sonra oraya geçeceksin de. Çok zor. Bir de öğretmenciliğe devam ettiğim için yorumlarınız geliyor. Başka videolar bazen çekemiyorum bazen. Test çözüyorum diyorum. Yorumlarda yazıyorum. Bazen istediğiniz şeyleri geciktirebiliyorum ama sonunda gerçekten yapılacak. Arkadaşlar. Bakın zaten yaptığım şeyleri bazen video çekiyorum. İsterseniz ödevlerimi yaparken, test yaparken ne kadar test yaptığımı da çekeyim bazen. İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada lütfen bütün sorularıma cevap verin canlarım. Cansularım. Şunu şöyle bantlayayım. Diğer taraftan da öyle bantlayayım. Daha bunu video varken şu an 26 dakika oldu. Bir de ben daha video yokken yapıyorum. Yani size çok bekletmeyeyim diye. Bir de yavaş yapılıyor yani. O yüzden sıkılmayın. Sıkılmasın canınız diye. Şey yapalım. Şimdiden 27 saniye oldu. Yani 27 evet. Yani o yüzden canı sıkılır diye yapmadım. Yoksa bir saat yarım saat falan olmuştur en az. Evet, son kutumuzu da yapıyorum. Acaba arkadaşım, ben şifrenin konusunu yazacağım. Nasıl yapacağım? Acaba arkadaşım bilebilecek mi? Merak ediyorum canlarım. Şöyle hemen şunları koyuyorum. Bakar mısınız? Şöyle, böyle, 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 böyle. Bir sürü. Advent Calendar. İlk önce buna ve bunu koyacağım. Çift taraflı bant hemen bizim işimize yarayacak. Çift taraflı bant olmasa ben yoğum. Arkadaşlar ben yoğum. Ay yoruldum. Tabii ki de yorulacağım. Bu dağınıklığın içinde hiçbir şey bulamıyorum. Bunu dağınıksız bir şekilde yapabilen var mı cidden? Bence yoktur. Çok yavaş yaparsın. Hadi şey olur da ben hızlı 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 yapıverdim. O yüzden böyle oldu. Dağıldı her yer. Bir de öncesinde test çözüyordum, ödev yapıyordum. O yüzden bayağı her yer darmadağın oldu.
Ha şükür. Nerede hemen? Onu kaybettiysem gerçekten ben şu an dedim yani. Abi ben yoğum da beni görmedi. Bir şeyler. Şöyle Advent Calendar yapıyorum. Böyle. Gerçek hediyeleri en başa koyuyorum ve diğerlerini şöyle. Hediye zarar gelsin istemiyorum. O yüzden çok bastırmıyorum. Şöyle çift taraflı bant bu kadar yapacağım. Evet, şu an A'nın, B'nin, C'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Karıştı zaten, gördüğünüz attım, karıştırdım bayağı. Normal koyarken de zaten karışık yaptım. At verdim, belki görmüşsünüzdür. Ama zaten 2-3'ünü çektim, belki de 4-5'ini çektim. O yüzden tam görmemiş olabilirsiniz. Şu bant açılması mesele, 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 mesele. Şöyle arkadaşlar ben hemen bunları yapıp geliyorum. Çok sizi oyalamayayım.
Arkadaşlar Advent Calendar'ım bitti. Evet, şükürler olsun, bakar mısınız? Çok güzel oldu. Bu oyun. Oyun yazmışım. Oyun 3. kutudan başlar. 2. Karışık harfler verilmiştir ve 14. kutu sondur. Karışık harfler bulunup cevabı öğren. Bulup cevabı öğren. Birinci ve ikinci kutu yoktur çünkü onlarda hediyelerimiz var. Evet, son kutu. İyi şanslar. Bunu şöyle yapacağım. Öyle işte dosyama koyacağım. Ve bakar mısınız? Rezalet. Şimdi ben bunu nasıl toplayayım bir fikir verin. Evet arkadaşlar, Advent Calendar'ımız bitti. Böyleydi. Sizce nasıl olmuş? Görüşürüz. Bye.